Merhabalar akrepler ve yükselen akrepler. Ee, şimdi sizinle otuz bir Ekim'deki dolunaydan alarak bütün Kasım ayını bir e, inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle e, bütün Kasım ayı boyunca etkili olan bir Jüpiter-Plüto kucaklaşması, kavuşumu var. on iki Kasım'da kesinleşecek. E, şimdi bu e, Jüpiter ve Plüto kucaklaşması e, sizin e, üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Yani nedir? İletişim anlamında aktif bir ay sizi bekliyor. Beklediğiniz haberler gelebilir. Siz bazı haberler verebilirsiniz. Kısa yolculuklar yapabilirsiniz. Konu komşuyla e, bazı gündemleriniz olabilir. Kardeş ve kuzenlerle bir işe girişebilirsiniz. Veya sadece zihniniz çok aktif olabilir. Ee, böyle bir fikirler havada uçuşur. Yani bir kalem kağıtla gezmeniz iyi olur bu ay, Kasım ayında. İlhamları, gelen fikirleri derhal not alarak projeye ve ürüne dönüştürebilirsiniz. Bazı yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Ee, anlatmak istediğinizi güzel bir şekilde anlatacağınız, ne zamandır içinize dert olan konuları izah edebileceğiniz veya size bazı insanların içini dökeceği iletişim açısından derin ve dönüştürücü bir ay sizi bekliyor. Yeni bir araba da alabilirsiniz. Teknolojik anlamda bir konfor da yaratabilirsiniz kendinize. Üçüncü ev konusu olarak. Ee, kardeş kuzenlerle de dediğim gibi bazı gündemler olabilir. Şimdi otuz bir Ekim'deki Uranüs etkili bu dolunay sizin için bir partnerliği gündeme taşıyor. Bir partnerlikle alakalı bir konu artık netleşiyor. İlişkinizde bir sonraki aşamaya geçmek isteyebilirsiniz veya artık ilişkiniz yürümüyorsa, size hizmet etmediğini düşünüyorsanız, yıprandığınızı düşünüyorsanız bir ilişkiyi artık hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Bekarlar için ne zamandır belirsiz olan bir e, durum, ne zamandır adı konulmamış bir durum yaşıyorsanız veya görünürde kimse yoksa bu dolunayda birisi ay gibi gözünüze parlayabilir. <laughs> Yani bir anda kendinizi bir ilişkinin, bir partnerliğin içinde de bulabilirsiniz. Bu aynı zamanda dostluk, danışmanlık, avukat, psikolog, hani bu tarz muhatap alınan insanlarla da alakalıdır. Kendinize çok iyi bir avukat bulabilirsiniz, bir danışman bulabilirsiniz. Yani insanlarla olan ilişkilerinizde bu otuz bir Ekim'deki dolunay belirleyici bir oyun e, ne, oyun kurucu oluyor. Yani belir, belirginleştirici bir etkisi var. Bu dolunay, otuz bir Ekim'deki bu dolunayda ya bir partnerlik konusu netleşiyor, gündeminizden artık düşüyor veya bir sonraki aşamaya geçmek üzere tamamlanarak meyvesini veriyor. Partnerliklerle alakalı bir gündeminiz var dediğim gibi bekarlar için de e, bazı ilişki fırsatlarının e, ayın ışığıyla beraber e, etrafınızda görünmesine sebep olabilir. on beş Kasım'a geldiğimizde, on beş Kasım'da tam da sizin birinci evinizde Akrep Burcu'nda bir yeni ay var.
on beş Kasım'da kendinizle alakalı bir karar alıyorsunuz. Ee, yeni bir sayfa açıyorsunuz. Mesela otuz bir Ekim'de bir ilişki fırsatı mı yakaladınız? on beş Kasım'da adınızı koyuyorsunuz ve belki de etrafınıza haber veriyorsunuz. otuz bir Ekim'de diyelim ki bir ilişkiyi mi bitirdiniz? on beş Kasım'da artık kendiniz, kendinizi güçlendirmek için, kendinizi beslemek için yeni e, spora başlıyorsunuz. Yeni bir iş, yeni bir enerji, yenilik, kendinizi ilgilendiren, kendinizi başrole koyan yepyeni adımlar atıyorsunuz on beş Kasım'da. Mars da ileri harekete geçecek olduğundan dolayı on beş Kasım'ı kendinizle alakalı gerek fikirsel, gerek fiziksel, gerek zihinsel konularla alakalı ileri atılmak için, yeni bir adım atmak için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu bir ilişki ile ilgili de bir yenilik adımı olabilir. Bir ilişkiye başlarsınız. otuz bir Ekim'de bir şeyler netleşir. on beş Kasım'da beraber el ele başlarsınız, yola çıkarsınız ya da işte artık kendinizi şımartmak için, kendinizi ön plana koymak için, kendi enerjinizi yapılandırmak için bir karar alırsınız. otuz Kasım'a geldiğimizde otuz Kasım'da bir ay tutulması var. Ay tutulmaları birkaç ay önceden etkilerini göstermeye başlarlar, fragmanı göstermeye başlarlar ve e, olduktan sonra birkaç ay boyunca da azalarak etkilerini sürdürmeye devam ederler. Şimdi sizin bu ay tutulması hem parayı ilgilendiren bir alanınızda hem de e, bazı dönüşümler, korkularla yüzleşmek, bazı krizleri çözümlemek, bazı entrikaları çözmek ve her şeyi ortaya çıkarmak. E, işte içinizi sıkan bir konu varsa anlayamadığınız, çözümleyemediğiniz, anla, adlandıramadığınız karışık durumlar içerisindeyseniz bu ay tutulması, otuz Kasım'daki ay tutulması size artık ay ışığıyla her tarafı aydınlatıyor. Bazı krizler çözülüyor, korkularınızla yüzleşiyorsunuz, korkularınızdan uyanıyorsunuz, kabuslardan uyanıyorsunuz. İçsel bir dönüşüm, yani bilinçaltınızda bir şeyler artık değişiyor, korkularınızla alakalı ve bilinçaltınız size yeni bir gerçeklik yaratmaya hazırlanıyor. Bu konu olabileceği gibi bu ay tutulmasında aynı zamanda dolaylı olarak gelen paralarla ilgili de bir gelişme olabilir. Banka, miras, nafaka, sigortadan gelen para, işte beraber yatırım yaptığınız ortaklaşa bir işe girmek ya da işte birkaç ay önce belki bir ortaklaşa işe girmiştiniz. Bu ay tutulmasında bununla alakalı bir meyve, hani bir netleşme, tamam artık hani bu konu oldu, bu konu artık pişti dediğiniz bir şey birkaç ay boyunca da artçılarla etkisini sürdürecektir ve artık gündeminizden düşecektir meyvesini vererek. E, bu konu dediğim gibi para konusu da olabilir. E, manevi bir şeyler, manevi ve hani bilinçaltını ilgilendiren bir konu da olabilir. Güven meselesi olabilir. Güven, özgüven. Karşınızdaki insanla güven e, dinamiklerini, taşlarını tekrar dönüştürebilirsiniz. E, bu e, manevi ölüm temaları, yani bir şeyi öldürüp artık yepyeni bir deri e, giyebilirsiniz kendinize bu ay tutulmasında. Ay geneline bir bakmak gerekirse, şimdi Jüpiter-Plüto kavuşumu sizin iletişim alanınızı güçlendiriyor, derinleştiriyor, dönüştürüyor. Veya bir teknolojik alet alabilirsiniz, telefon olabilir ya da işte farklı bir şeyler olabilir. <laughs> Merkür Retro'nun bitmesini bekleyin beş Kasım'dan sonra. Zaten bu açı on iki Kasım'da kesinleşecek. Kardeşlerle alakalı bir yardımlaşma olabilir, kuzenler veya komşularla alakalı, yakın çevreyle alakalı. Zihniniz çok aktif, ilhamlar bol bol akacaktır. otuz bir Ekim'de partnerlikle alakalı bir konu netleşiyor. Bekarlara partner, ilişkisi olanlara da ilişkiyle alakalı yeni bir olgunlaşma, yeni bir sayfa. on beş Kasım'da sizi ilgilendiren bir konu, tamamen sizin başrolde olduğunuz bir konuda yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Buna hazırlıklı olun. Yeni bir başlangıç için değerlendirin on beş Kasım ve takip eden bir iki haftayı. otuz Kasım'da ise ya bir para konusu, ya bir işte, e, dolaylı olarak gelen bir para, bir borç ödenmesi ya da sizin bir borcu ödeyip rahatlamanız ya da manevi anlamda bir krizin artık çözülmesi, bir entrikanın sona ermesi gibi konular gündeminizde olacak. Kasım ayı bu kadar sevgili yükselen akrep. Aralık ayında görüşmek üzere. Sevgiler.